Herkese selam. Turkuaz Denizi ile bizi kendine hayran bırakan Bodrum Güvercinlik'teyiz. Şimdi birlikte bakalım Bodrum Güvercinlik nasıl bir yer? Evet, bugün biraz çok esinti var. Video boyunca hışırtılar olabilir. Şöyle hemen denizin kenarından. Evet, bu uçtan başlıyor güvercinlik. Şimdi girişine kadar yürüyeceğiz. Evet, Bodrum'da gördüğümüz en turkuaz deniz burada şimdiye kadar. Ama su bugün biraz dalgalı ve bulanık. Genel itibariyle böyle midir değil midir? Onu da bilemiyoruz maalesef. Evet, şöyle güzel bir yürüyüş yolu yapmışlar. Burası biraz daha sakin. Tam bir balıkçı kasabası gibi. Bol bol otellerin olduğu güvercinlikte bol bol otelleri gördüğümüz bir yer. Şuradan hemen büyük oteli de gösterelim. Yani geri güvercinlik gerisinde başlıyor. Bayağı bir geriden oteller güvercinliğe kadar uzanıyor. Burada da araba çekip manzara izlenebilecek güzel bir park yeri yapılmış.
Evet, gençler denizin keyfini çıkarıyorlar. Şuradan bakalım mı denize şöyle? Evet, halk plajı. Bodrum Belediyesi Halk Plajı. Evet, şöyle bir keyifli yürüyüş yolu var. Sağ tarafta evler. Karşıda deniz. Burada bayağı bir çamlık yoğun. Karşı tepede görünüyordu. Minik köpecikler. Evet, şurada bir Bolonio restoran var. Buraya sorduk biz. Balık 90 dedi. Girişte de bir yerde sorduk. Orada da 160 dedi. Galiba değişiyor. Mekandan mekana fiyatlar. Evet, bir taş kafe var burada. Taş kafede şu şekilde.
Deniz kenarındaki yer bayağı güzel. Sade ve şık. Sessiz sakin. Yalnız bizim bir güvercinlik. Şunlar büyük ihtimal pansiyondur. Şöyle geriye doğru da bir dönelim. Evet, burada da bir balıkçı Hasan var. Şu sepet balıklarda her yerde var. Gayet güzel görünüyor. Sepetten balık yapmışlar. Dekor. Evet, doy doy. Bunu ben izlediğim gezi videolarında görmüştüm. Doy Doy restoran. Buna sormadık. Fiyatlar nasıldır diye. Şöyle şurayı da gösterelim. Doy Doy restoran. Evet, burada genelde balıkçılar. Hepsi sıralanmış. Evet, burada da güzel mavi mavi süslenmiş masalar.
Yengeç. Bir de yengeç restoran var. Deniz kenarındaki masalar da bu şekilde. Şurada bir ne varmış? Soner'in yeri. Fiyat listesi de yazıyor. Şöyle şuraya bir bırakalım. İlgilenen olursa inceleyebilir. Evet, burada kocaman bir çınar var. Çınaraltı kafe diye bir de kafeteryası var. Doğal limonata. Yağlı dondurma. Where are you from? Evet, burası giriş. Güvercinliğe bu yoldan giriş yapılıyor. Burada da birkaç mekan daha var. Mandalya. Mandalya restoran. Evet, kısa olacak dedik ama güvercinlik videosu 12 dakika olmuş bile. Evet, şurası da tam Instagram için biçilmiş kaftan. Evet.
Evet, mandalyanın süslemeleri gayet güzel. Yanında bir glaros var. Evet, ön şöminesi de çok da güzel görünüyordu. Kışın.
Hello.
Biz Türk'üz.
Merhaba.
<laughs>
Merhaba kardeşim.
C'est un garçon triste, qui connaît bien la terre. C'est un gosse.
Burası da son noktası. Oradan ileriye de gitmemize gerek yok. Şurada bir veda ederiz. Evet. Güvercinlik videomuz bu şekildeydi. Turkuaz Denizi'ne hayran olduğumuz güvercinliği biz beğendik. Size de göstermek istedik. Diğer videolarımız için kanalımıza bekliyoruz.